İrfan Film sunar. Erkeğim. Dertlerimizi dile getiren bu konu, yolunu şaşırmış kişilerin korkunç dramıdır.
İstiyorum! Getir onu bana! Getir! Getir!
Zavallı yavrucak.
Erkeğim, unutamayacağınız bir film.
Şimdi kim bilir nerededir?
Erkeğim, baştan sona kadar heyecanla, zevkle izleyeceğiniz yılın en büyük filmi.
Yaşanmamış dertler.
Git bu evden, bir daha da sakın gelme! Seni orospu seni! Elin adamlarını içeri alırsın, sonra da bir bardak içkiyi bana çok görürsün! Defol! Defol!
Erkeğim!
Ben kimim?
Sinema severlerin uzun zamandır beklediği gerçekçi bir film. Erkeğim.
Ben doktorum. Evet, ben doktorum. Tabii çok eskiden. Şimdi gazete satıyorum.
Acı, hem de çok acı bir gerçek.
Kendinden geçmişler. Para harçlayayım dedi. Ne yaparsın verdiler.
Doğaya aykırı bir yaşam biçimi.
Ah, kabahat bende mi?
Demek ibnesin. Allah belanı versin.
Ekmeğini insanların vicdanından dilenen muhtaç insanları...
Ölmek istiyorum, bırak!
Öyle bir otele gidelim, her gün üzerinden 50 kişi geçirmezsem bana da Salih demesinler.
Ay, bırak beni, bırak, bırak, bırak!
Yürü. Bırak kız ulan pezevenk!
Erkeğim! Erkeğim sinemamızda.